Beaulisfun Jelly Glitz'i bir de gözde topper olarak deneyeceğim. Bir önceki videomda dudakta topper olarak denemiştim. Orada çok iyi durmuştu ama yemek yiyince çıktı, görüyorsunuz. Gözüme Revolution Pastel Far paletinden sürdüm. Üstüne de Like'ın primer'ını sürdüm kalkmasın diye. Çünkü bunun kaldırma riskinin çok yüksek olduğunu düşünüyorum. Bakalım şimdi ne olacak. Fardan sonra evet daha çok belli oluyor ama böyle farı sürerken fark ettim biraz daha sanki gözüm katlanma yaptı, görebiliyorsunuz böyle. Sanki biraz daha derimi daha yaşlı gibi gösterdi. Onun dışında burnuma ve yanaklarıma da sürmüştüm. Pek kalmadı, görüyorsunuz. Kalıcılığı o açıdan pek yüksek değil. Dudağımda da topper olarak kullandığımda yemek yediğim gibi çıktı. Kalıcılığı yüksek bir ürün değil. Yani gözde kalıyor ama yüzde ve yanakta ve dudakta pek kalmıyor bence. Böyle bir yeşil farın üstüne sürsem nasıl duracak onu merak ediyorum şu an. Takipte kalın.